Selam arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir DBD videosunda Claudette'le devam ediyoruz oyunumuza. Şimdi avantaj seçimlerimi göstereceğim size. Bir dakika içinde anlatmaya çalışacağım avantajlarımızı. Şimdi şöyle bir dizilim yaptım. İlk avantajımız ani depar. Koşmaya başladığımız anda arkadaşlar 3 saniyeliğine normal hızımızdan %150 daha hızlı koşmaya başlıyoruz. 40 saniye bizi bitkin duruma sokuyor. Bu özellikle flash'la arkadaşınızı kurtarmak için gerçekten çok güzel bir avantaj. Şimdi bu ani deparı niye aldım biliyor musunuz? Kafayı bozmuş alıcı aldım çünkü kafayı bozmuştu arkadaşlar %20 daha hızlı yürüyorsunuz. Yani direkt bir şekilde koşmayacağımız için kafayı bozmuşla oynayacağız. Yürüdüğümüzde %20 daha hızlı yürüyoruz. Yani koşar gibi yürüyoruz. Kendi çiziklerimizi her zaman görebiliyoruz. Bu iki ani depar ve kafayı bozmuş avantajı gerçekten birbirleri çok uyumlu. O yüzden bu ikisini aldım. Yaralıyken ses çıkarmıyorum. Eğer olur da sandıklardan flash falan bulursak ani deparımız da var. Kafayı da bozmuş olduğu için kurtarabiliriz. Ve bir diğer avantaj pek kullanılmayan ama gerçekten aslında bu fırsat penceresi oyuna başladığınızda ve haritayı bilmiyorsanız, yani oyuna yeni başlamamış bile olsanız, mesela güçlü olmadığınız haritayla özellikle o güçlü olmadığınız haritanın adağını atarak fırsat penceresi de alırsanız gerçekten çok faydası olur. Kişinin hare okuma becerisini arttırıyor. 20 metre yakındaki paletleri, yıkılabilir duvarları ve atlama noktalarının haresini gösteriyor. Kovalama esnasında palet düşürür veya bir yerden atlarsa fırsat saniyesi 20 saniye boyunca bekleme süresine giriyor. Yani sürekli gözükse zaten çok kolay olur. O an böyle heyecanla bazen iyi de bilsen pencereleri ya da paletleri göremiyorsun. Ama fırsat penceresi özellikle mesela şeyde falan çok işime yarıyor benim bu açıkçası. Hastanede, Ruh Sağlığı Enstitüsü'nde mesela RP'de de Raccoon Police Departmanı'nda da iş yapar. Yani çoğu haritada iş yapıyor. Bunu da çok sık kullanmadığımız için bu avantajı almak istedim. Avantaj dizilimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kafayı bozmuş ve ani deparı nasıl olduğunu oyun içi size göstermeye çalışacağım. Şöyle hazır diyelim ve bizim Claudette'imizle hemen oyunumuza geçelim. Ve Hiddet Sunağı'ndayız arkadaşlar. Güzel bir yer, güzel bir yer. Bana flash'ı mı vereceksin? Lan ben de sevindim bir an. Dedim herhalde flash'ı bana verecek. Evet, aynı jeneratöre oturalım ve katil gelsin hepimizi kaldırsın. Bu arada bu şekilde hiçbir jeneratör ilerlememiş olsun arkadaşlar. Taktik bu. Ne izleyin, katil geliyor 10 saniye sonra kaldırıyor, dağılıyoruz. <laughs> Dağılıyoruz bu jeneratörü bitirmeden.
12 seconds later.
Evet, tam tahmin ettiğim üzere. Tam tahmin ettiğim gibi. Haydi bakalım. Helal olsun lan sana yürekle. Koca yürekle. Harbi helal olsun sana. Hop, vuramadı. Buraya doğru kaçıyorum. Abi resmen şu an katili buliliyoruz ha. Ona vuracak bir tane. Dur bakalım neler olacak. Aa, buraya gelecek, buraya gelecek. Buraya baktı. Phase atacak buraya büyük. Oğlum Anadolu çocuğu yer mi onları ha? Bana o bakışından ben oraya teleport olacağını biliyorum zaten. Serseri. Oo, respect atıyor. Güzel. Bu arada hiç yemek istemedim, o yüzden şey yaptım. Aynen. Aynen güzelim. Onu kırıyorsun oradan. <clears throat> Sonra faz mı atacaksın? Bakalım faz atıyor musun? Şöyle geri dönelim. O beni bulamayacak orada. Buraya geri döneceğim.
Bakalım neler olacak. Hadi be. Aa, yine vuramadı. Yine vuramadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yine vuramadım peki. Yine vuramadı. Onu da kırmak zorunda. Güzel. Şu tarafa doğru koşabiliriz. Yine mi faz atacak? Geri dönelim. Yok, faz atmadı. Yalnız güzel hani şey var ya, hızlı yürüyoruz ya. Eyvah, yakaladı bu sefer galiba. Bu sefer yakaladı arkadaşlar. Bayağı geldi, bayağı geldi serseri. Bakalım. Hızlı yürümemiz counterlıyor yani Spirit'i. Güzel oluyor, güzel. Bir Quentin'in gece nöbeti de olsaymış güzelmiş. Hemen buna devam edelim. Bir jeneratör bitti, güzel. Ah be, düştü. Şu an bir dolap yok ama şöyle eğilerek şey yaparsak belki saklanabilir miyiz? Şöyle. Aa, buraya getiriyor abi. Nereye saklanıyorsun? Nereye saklanıyorsun? Nereye saklanıyorsun? Geliyor buraya doğru bile. Bizi gördü mü? Evet, gördü. Kardeşim geliyorum seni kurtarmaya. Bekle bekle bekle, geldim. Geldim. Hem de çok hızlı geliyorum yani. Koşar gibi geliyorum ama yürüyorum şu an. Ah, o da düştü be. Abi hızlı düşüyorlar şu an. Dur hemen iyileştireyim bunu. Aa, totem var. Totem sesi geliyor solda. Acaba bunu kırsak arkadaşlar tek yer miyiz şu an? Herhalde. Aha, bildirim gitti ona. Bir dakika. Bunda şey var. Büyük ihtimalle. Uyumsuzluk nereden çıktı? Umut yiyen var arkadaşlar bunda. Çok büyük ihtimalle. Hadi bakalım, inşallah tek yeme değildir bu ya. Umarım değildir. Tamam, güzel. Güzel güzel, harika harika. Bir tanesi gitti ama Umut yiyen duruyor hala. Onu yapmamız lazım. O da düştü. Vallahi peşine düştü, faz attığını düşürüyor yere. Onu kurtaracak. Dur bakalım. Herhalde çevirecek gibi oyunu. Bir totem daha yanıyor sanki. Bir totem daha yanıyor sanki. Bunu da temizleyelim. Tamam, o da düş. Abi nasıl düşüyor bunlar? Sanki elindeki katanayı fırlatıyor ha. Herkes patır patır düştü. Ha, bu tek yemeymiş ama.
Easy.
Aga ne oluyor aga? Öldük. Öldük. Tam zamanında kırdım. O tek mi yedi, ben mi yaralı acaba? Bir şeyler oldu orada ama. Şu an gerçi ben de tek yiyorum ama. Ah be. Gerçekten oyun çevirdi ya. Bir tane şu tek atması var ya. Bütün o attı decisive'i, güzel. Bunu kurtaralım abi. Çok iyi. Bunu da kurtardık. Buraya geri dönebilir belki. Bana da tek atmak isteyebilir çünkü. Buraya geri dönerse bana yetişemez ama. Onu kurtarma. Onu da kurtardılar mı? Güzel. Abi çok kötü dağıldık ama. Yani adam harbi comeback attı. Gerçekten kutluyorum. Güzel oynadı. Aslında ilk başta güzel vakit kazandık ama. Buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Eyvah. Onu mu düşürdü? Allah kahretmesin. Çok kötü oldu be. Çok kötü oldu. Ne yapacağız şimdi? Abi adam nasıl buluyor? Kokusundan buluyor resmen. Aa, ikinci asılışı tamam. Son asılışı değil daha. Buradaki jeneratör bitiyor. Arkadaşlar tamam, siz onu bitirin. Ben onu kurtarmaya gideceğim şimdi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Katilin dikkatini çekeceğim. Beni kovalaması lazım. Beni kovalarsak beni assa bile şu an ilk asılışım olduğu için hiçbir problem yok, tamam mı? Beni asması gerekiyor. Benim peşime düşmesi lazım.
Bakalım. Bulamadı beni, güzel. Gördü beni galiba. Görmedi. Abi bulamıyor beni. Eyvah, adam öldü bu arada. Oo, ani deparı da kullandım ama. Bir dakika, kurtardılar mı? Kurtardılar. Güzel güzel güzel. Oha, nasıl? Nasıl vurduğunu gördünüz mü? Aa, katilde 1500 ping var galiba. Nasıl bir vuruştu oğlum o? İlk de o <laughs> 255 metreden vurdu. Eyvah eyvah eyvah. Buraya gelecek şimdi. Bana geliyor. Bana geliyor. Beni yakalar mı? Beni yakalayabilir. Beni yakalayabilir. Burada bir paletimiz var. Allah kahretsin. Burada da adam varmış. Oo. Aman Allah'ım, neler oluyor orada? Beni gördü mü yine? Beni gördü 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 beni. Ben niye kendim buraya soktum bu arada? Allah beni kahretmesin. O zaman gidin de şu köşede öleyim ya. Huzur içinde. Gördü beni, gördü gördü gördü. Çünkü <laughs> en köşede ölüyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse beni alsın. Benim şu an zaten ilk asışım olduğu için sorun değil. Sorun değil. Beni alsın abi, götürsün. Bak onlar can yapıyor. Şu diğeri de kendini iyileştirdi. Güzel. En azından vakit kazandılar biraz. Beni bir ikinci defa da atsa. Çünkü diğerlerin ikisinin de son asılışı olacak. Güzel bir jeneratör daha bitti ama onu gördü orada. Gördü onu. Güzel düşürdü. Beni o ölecek ölecek, son asılışı olacak onun. Son asılışı. Abi yapma, sakın yapma bunu. Oh, kum torbası attı. Düştü, çok kötü oldu be. O arkadaşın düşmesi gerçekten çok kötü oldu. Bu geri dönebilir buraya bu arada. Hop, geri dönecek. Abi koş Yavuz, koş koş koş. Koş koş koş. Nereye gideceğiz? Şuraya bana taktı. Bu niye taktı bana? Gel, güzel güzel, gelsin gelsin gelsin. Gel kankam gel. Ha, gelmedi. Şurada biri can yapıyor. Onu kaldırabilsek çok güzel olacak ya. Onun kalkması lazım abi. Aga bir dakika, saklan. Saklan, geri dön, iyileştir. Kaç kaç kaç. O Allah, bu sefer de o düştü. Tamam, onun da ikinci asılışı, o sorun değil, tamam. Tamam tamam, güzel güzel. Uf, adamı nasıl çektik oradan ha? İğne deliğinden çektim adamı <laughs> gerçekten. Ama o soru değil. O bir kere daha asılsın. Onun son asılışı değil. Abi takım şurada birisi jeneratör yapıyordu, hemen şuraya gidelim. Yanlış görmediysem kancadayken. Ha, tam şuradaki jeneratör. Gel gel, hemen resetleriz burada durumu. Bu jeneratör bitsin, kendimizi iyileştirelim. Artık Noet'te yoksa çok güzel olacak. İnşallah kaçabiliriz. Geldim kardeşim, geldim geldim. Adrenalin olan var mı? Kimse de yok. Allah kahretmesin. Şöyle hemen iyileştir beni.
Oğlum adam da ölüyor yalnız. Adamı da kurtarmamız lazım. Adamı kurtarmamız gerekiyor. Arkadaşlar adama doğru koşuyorum ama inşallah kurtarabilirim.
Adam öldü ayol.
Kurtarırım. Kurtarabilir miyim? Ulan son 0.1 saniyede kurtaracağım galiba. Geldim geldim geldim. Kardeşim bırakmayacağım seni, merak etme. Merak etme, ölüme terk etmeyeceğim sana. Geldim. O öldü bu sefer galiba. Ha, adrenalin varmış. İyileştirsene bana. Aa, onun son asılışıydı. Peki barbeküyle şimdi gelmedim buraya. Allah'ım inşallah yakalamaz bizi ya. Buraya geliyor galiba. Çabuk çabuk ol, çabuk ol. Aa, kapak burada çıktı. Kapak burada çıktı. Kapağın en azından nerede çıktığını gördük. Bakalım. Umarım buraya... Aha, şeyi kovalıyor. Lori'yi kovalıyor. Abi öldü. O Lori ölür söyleyeyim arkadaşlar. Biz kaçarız buradan da o Lori ölecek gibi duruyor. Hadi be. Ölmesi çok kötü oldu onun. Onu kurtaramayız artık daha bu saatten sonra. Hadi ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve Kömür Kulesi Macmillan arkadaşlar. En hoşuma giden, en favori haritam. En sevdiğim. Bakalım, umarım güzel bir oyun geçer ya. Çünkü bu haritada oynamak gerçekten çok keyif veriyor bana. Ve bu haritada bir tane AFK Steve görmekse çok sinirlerimi bozuyor. Geliyor katil, buraya doğru geliyor galiba. Arkadan bir şey yanaştı bize doğru ama tam emin olamadım. Michael mı acaba? Bir şey geldi arkadan, uzun boylu böyle. Mert delikanlı yiğit bir şey geldi ama. Uh-oh. Abi Steve gel lütfen buraya. Steve. Dur dur, beni görsün de Steve'i kovalamasın. Aa, tuzak koyuyor. Ay kapancı teyze. Aa, geldi Steve. Güzel güzel güzel. Hop. Harika. Hop, ıskaladım baby. Iskaladın, ıskaladın. Güzel, hemen o tuzağa koyalım. Tuzağı bozayım hemen ben bir. Steve sakın oraya gitme, sakın oraya gitme. Neyse en azından adam geldi. Hemen gördünüz arkadaşlar. Şurada mı tuzak? Aslında direkt bazen böyle yaralanacağım galiba. Evet ya, ah böğrüm acıdı. Tuzağı bozarken. Şuralar buralarda da olabilir. Hemen buraları bir kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım buralarda var mı tuzak. Bakın buralarda atabiliyorlar. Buralarda burada yok. Hani genel klasik olarak şu pencerenin oraya atıyorlar tuzağı da. Hemen bakalım. Oo, görüyorsunuz değil mi köpkeği nasıl koymuş. Hemen burayı da bozalım. Tuzakçının çünkü olayı tuzakları bozunca aslında gücünü direkt elinden alıyorsun. Bu sandığı açalım. Bir yandan da sprint burst'ümüz de olsun arkadaşlar. Adam nereye götürüyor onu? Allah buraya. Abi medkit de geldi ama alamadım. Alabildim mi? Alamadım o medkit'i. Kanka dur, alacağım seni. Şurada bir kendimi iyileştireyim önce. Ya da kendimi iyileştirmeye gerek yok. Oradaki tuzakları tekrar herhalde aktif açmadı değil mi? Oradaki tuzağı açmadı. Bu arada katilde kanlı kasap var arkadaşlar. Yaralandığında şey yapıyor. Daha yavaş iyileştiriyorsunuz ya. Kanlı kasap var ama şöyle bir şey var. Tuzağı bozduğunda yaralanıyorsun. Kanlı kasap etkisi yani ağır yaralı durum etkisi altına girmiyor. Sadece silahla vurması lazım. Muhtemelen o tuzakları bozunca da ağır yaralı durum etkisine girdiğini düşünüyor olabilir. Söyleyeyim size. Bana gelebilir mi tekrar? Bana gelecek tekrar. Bana gelmedi. Onu engelleyeceğim.
Abi blokladım, engelleyemedim, Allah kahretmesin. Onu engelleyeyim dedim ama yani engelleyeyim derken atamadım bile o. Bakalım onu bırak, onu şey yapacak galiba ya. Engellemek istedim aslında da hani o şekilde engellemek. Yani blok. <laughs> Neyse fazla. Aa, tuzağa yakalandı birisi. Bir dakika, hemen bunu kurtarabilirim abi. Tuzakçı arkadaşlar hiç bak şeydeki. Bir dakika, şey tuzak da açıldı galiba. Kendi kendine kapanan tuzak var ya, açılan tuzak. O da var sanırım şu an bunda. Arkadaşlar basement yemesi ne kadar kötü oldu biliyor musunuz? O kadar kötü oldu ki şimdi 15 tane tuzak atacak buraya. Bu çıkarmaz abi buradan bu adamı. Söyleyeyim ben size. Bu sittin sene çıkarmaz bunu. Ne yapacağız burada? Bunu çıkarmayacak bu. Bunu uzağa çekmeye çalışacağım. Bilmiyorum neler olur arkadaşlar. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok sıkıntı olacak. Fake mi attı bana? Allah, işte bunu yapma ya. Tuzakçı abi son anda çevirir oyunu ya. Son anda çevirir. Hadi bakalım onu kurtarabilecek mi? Kurtardı. Onu kurtaracak ama biz nasıl kurtaracağız onu abi? Şu tuzakları önce bir bozalım. Bunları bozalım be. Eyvah, o da gitti ha. Aga. Yok etti. Basement'a soktu tuzakçı, daha çıkarmaz oradan. Biliyorum çünkü ben yani çıkarmayacağını. O decisive atabilecek mi bakalım, izleyelim. Attı decisive, atamadı, geçmiş olsun. Onun decisive atamaması o kadar kötü oldu ki şu an bir avantaj arkadaşlar şeyi bitirdi yani, olayı bitirdi, söyleyeyim ben size. Tek bir avantaj olayı bitirdi şu an. Kuruyormuş gibi fake veriyor da. Aga çok kötü oldu be. Çok kötü oldu biliyor musun? Neyse tuzağa inşallah otur, oradan bir tuzağa basmaz o ya. Oradan inşallah bir tuzağa basmaz o. Geri gidecek oraya. Nasıl kaçacağız bilmiyorum. Oraya kurdum tuzağı. Kurtardılar onu ama şey yapacak mı? Tabii ki kurtulabilecek mi oradan bilmiyorum. Ben bir tane jeneratörü yapayım arkadaşlar. Yani tamir edelim. Belki bir ihtimal var daha base'e sokmasa var ya. Kimse, herkes hayattaydı biliyor musunuz şu an? Base'e sokması bitirdi abi olayı. Bir de tünelliyordu köpke ha. Tam tünelci teyze. Koydu tuzağı oraya. Şu arkadan arkaya kaçarım eğer gelirse. Bir tanesi tuzak kapatıyor. Ben şuradaki jeneratörü yapmaya devam edeceğim. Ama izin vermiyor hiçbir şekilde bana. Şöyle şunu yapalım. Hadi be, onu da yapıştırdı. Onu da yapıştırdı. Şimdi onu buraya asacak. Bir dakika. Onu buraya asmayacak. Bana mı gelecek? Bana gelmez abi. Onu asacak. Onun son asılışı mı? Bakayım. Yok, son asılışı değil. Güzel. En azından son asılışı değil abi. En azından yani olumlu yönden bakarsak son asılışı değil. Ama nasıl kaçacağız arkadaşlar hiç fikrim yok. Oradaki tuzağı da şey de yaptırmayacak bize. Jeni de yaptırmayacak.
Şuraya doğru kaçmam lazım ya. Ne yapacağız şimdi? İnşallah burada tuzak yoktur. Varsa GG'yiz çünkü. Varsa GG'yiz burada tuzak. Şöyle geçeceğim şuraya. Ama burada tuzak var. Eyvah, base'e geldim ben de yine. Abi bu hatayı nasıl yaptık? Neyse. En azından biraz vakit kazandım. Şimdi karşıdaki büyük binaya koşacağım. İnşallah beni menzilden çıkarmaz da benim arkamdan gelir. Şurada çünkü bir tane falan daha palet olması gerekiyor. Menzilden abi hayatta kalmamız lazım ya. İnşallah tuzak yoktur. Bugün ne oldu böyle? Çok fazla tuzakçı gelmeye başladı ya. Aha bitti tuzağı şeyi. Çok güzel be. Çok iyi. Tam istediğim şey buydu işte. Beni kovaladı ve jeneratörü direkt tıkır tıkır bitirdiler. Gördünüz değil mi? Tam yani tuzağa düştü. <laughs> Tuzakçı tuzağa düştü arkadaşlar. Hadi bakalım. Kaçıyor muyuz peki buradan? Buradan vallahi kaçmamız lazım. Oraya niye geri döndü direkt onu anlayamadım. Bir tanesi iyileşti. Şu Nancy'yi belki yakalamak istiyor olabilir. Çünkü beni şu an atsa bile ilk asılışı olacak. Ne dedim size? Noed vardı abi bu adamın. O adamın Noed'i vardı. Şurada bir tane şey vardı. Totem vardı. Acaba o Noed mi? Şurada bir tane totem gördüydüm ya. Aa onun Aa yapacak bir şey yok. Son asılışıymış arkadaşlar. Nancy'nin. Benim burada bütün görevim biter. Yapacak hiçbir şey yok. Macmillan'da tuzakçı gelmesi gerçekten büyük bahtsızlık oldu. Merhaba tuzakçı. Tuzakçı teyze. Hadi görüşürüz kardeşim. Tuzakçı teyze. Neyse ben çıkıyorum. Belki Mac kapaktan kaçabilir. Tam emin değilim. Kapağı bekliyor olabilir. Neyse güzel yine kaçtık. Çünkü mahzene soktuğu zaman tuzakçı genelde kazanıyor. Bir şekilde oradan kurtulmayı başardık. Yani bir şekilde kurtulduk. Ha bu da buradan kaçmış. Ne almış bakalım? Kanlı bobin almış. Tuzakçı çantası var. Ne diyor? Thanks for tunnel. <laughs> Kavga çıktı yine. Thanks for tunnel diyor. Bakalım Noed almış. Kanlı kasap almış. Dayanıklı ve hayvani güç almış. Dediğim gibi herhalde kanlı kasabın bu kanlı bobinle çalıştığını düşünüyor ama kanlı kasabın çalışması için arkadaşlar silahınızla vurmanız gerekiyor. Yani tuzağı bozulduğu zaman kurban ağır yaralı ve kan kaybı durumu etkisi altına girmiyor maalesef. Ve güzel de yine tuzakçının hakim olduğu bir harita. Güzel tuzaklayabilseydi maçı çok rahat kazanabileceği bir yerde. Tek hatası jeneratör engelleyici hiçbir şey olmaması ve eklenti seçimleri. Eklenti seçimleri biraz sıkıntı olmuş. Yani aslında eklenti seçimlerinde sıkıntı yok da. Yani yoz müdahalesi falan olması gerekiyor. Eğer yoz müdahale falan yoksa, çanak yoksa direkt rush'ı yiyor mecburen. Çünkü kendini kanıtla da almışlar abi. Çok güzel. Adam da diyor ki Trapper main değilim.
Yapabildiğimi elimden geleni yapmak zorundaydım diyor. Kimi öldüreceğimi seçme lüksüm yok bu katil oynarken diyor. Umarım beni anlamışsınızdır diyor. Adam da kendini bu şekilde savundu. Devam edeceğiz arkadaşlar DBD videolarına. Aklınızdaki farklı avantaj dizilimlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Bir saniye izleyerek de eğer video hoşunuza gittiyse bir saniye izleyerek videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.